Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Türkiye ve Azerbaycan arasında yeni bir dayanışma planı devreye giriyor. Türkiye kardeş ülke Azerbaycan ile birçok alanda olduğu gibi hava sahası alanında da işbirliği yapacak. Ege'den Hazar'a her şeyi görebilecek radar sistemi Hakim projesi ile iki ülkenin askeri alandaki birlikteliği daha da pekişecek. Savunma sanayi araştırmacısı Anıl Şahin, Hakim projesini açıklarken, birden fazla radardan elde edilen verileri işleyen ve tanımlanmış hava resmini oluşturan bir hava komuta kontrol sistemi olduğu bilgisini paylaşıyor. Türkiye ve Azerbaycan Hakim'e geçiş yapınca doğal olarak ortak bir sisteme kavuşmuş olacak. Şahin bu noktada ufak tefek farklılıklar olsa da, uyarısını yaptıktan sonra sistemin kullanılmaya başlanmasıyla beraber iki ülkenin hava sahalarında aynı dili konuşacağının altını çiziyor. Bu sayede Azerbaycan'daki bir radardan elde edilen radar iz verilerinin Azerbaycan'daki Hakim aracılığıyla Türkiye'ye aktarılabileceğini belirtiyor Şahin ve bunun tam tersi de mümkün olacak. Günün sonunda Ege'den Hazar'a kadar geniş bir alandaki radarların iz verileri Hakim'de görüntülenebilecek, diyor. Hakim, Azerbaycan'ın A merkezli harp konseptine ayak uydurabilmesi açısından çok stratejik bir proje. Türkiye ve Azerbaycan'ın arasındaki askeri işbirliği ve eşgüdümü de doruk noktasına ulaştıracak.